Sağlık Bakanlığı, Sağlıklı Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda ücretsiz kanser taramalarına toplumsal katılımı artırmak ve erken teşhis konusunda farkındalık yaratmak amacıyla kısa mesaj bilgilendirme dönemini başlattı.
Eskişehir İl Sağlık Müdürlüğü konuyla ilgili sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla Sağlık Bakanlığı'nın başlattığı Sağlıklı Türkiye Yüzyılı hedefleri doğrultusunda kanserde erken teşhis hakkında farkındalık oluşturmak amacıyla kısa mesajla bilgilendirme dönemini duyurdu. Yapılan paylaşıma göre kanser dünyada ve Türkiye'de en önemli halk sağlığı sorunlarından biri olmaya devam ediyor. Erken teşhis edilen kanser türlerinde tedavi başarısı artarken hastaların yaşam süresi ve yaşam kalitesi ise yükseliyor. Sağlık Bakanlığı bu nedenle daha fazla vatandaşın ücretsiz kanser tarama hizmetlerinden haberdar olması ve tarama faaliyetlerine katılımının artırılması için SMS'le bilgilendirme uygulamasını hayata geçirdi. Yeni uygulama kapsamında meme kanseri taramasına katılması için yaklaşık 5,5 milyon, rahim ağzı kanseri taraması için yaklaşık 3 milyon ve kalın bağırsak kanseri taraması için yaklaşık 6,5 milyon kişiye kısa mesaj gönderilecek. Bir aylık süreyle kademeli olarak iletilecek SMS'lerde hangi kanser türü için tarama yapılabileceği, başvuru yöntemleri ve en yakın sağlık kuruluşlarının bilgileri yer alacak. Mesaj gönderilecek yaklaşık 15 milyon kişi arasında tarama için belirlenen yaş aralığındaki vatandaşların yanı sıra daha önce taramalara katılmış olan kişiler de bulunuyor. Ulusal Kanser Tarama Programı kapsamında 40 ile 69 yaş arasındaki kadınlara 2 yılda bir mamografi tetkikiyle meme kanseri taraması, 30 ile 65 yaş arasındaki kadınlara 5 yılda bir HPV DNA testiyle rahim ağzı kanseri taraması, 50 ile 70 yaş arasındaki kadın ve erkeklere 2 yılda bir gaytada gizli kan testiyle kalın bağırsak kanseri taraması yapılıyor. Bu taramalar aile sağlığı merkezleri, kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezleri, sağlıklı hayat merkezleri ile mobil kanser tarama araçlarında tamamen ücretsiz şekilde gerçekleştiriliyor.